Hey Engincan, kapıyı açar mısın acaba? Ben geldim.
Aa, ne tesadüf. Şuna bakın, vampir kız geldi.
Aç şu kapıyı.
E, tamam açtım vampir kız, ne oldu? Gel içeriye. Bir şey mi oldu?
Evet Engincan, ee, şey önemli bir şey oldu. Ben, ben Engincan, ben hamileyim.
Bir, bir saniye, hamile misin?
Evet Engincan, babası, babası da sensin.
Yalan atıp durma bana bir kere, tamam mı?
Al Engincan, test sonuçları burada.
Olamaz ya. Test sonuçları burada mı? Test sonuçları hamile. Olamaz Darkcurse ailesi. Bu Darkcurse ailesi şu an veri benim kanalımıza bir için. üç saniye için arkadaşlar video like atın. Kanalımıza bir açıp durmuş işaretleyin. Bunları yaparsanız arkadaşlar yani üç saniye içinde like butonu olan değişiklikleri göreceksiniz. Ama arkadaşlar abone olmanız lazım ve bir açıp tüm işaretlememiz lazım. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Ondan sonra videoyu beğenin arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar bunların hepsini yapmak ücretsiz. Lütfen herkes gitsin. Video like atsın. Kanala abone olsun, bir açıp tüm işaretlesin. Hadi bakalım.
Ah, ah, başım, başım çok derin Engincan.
İyi misin vampir kız?
Engincan, yürüyemiyorum. Ah, sanırım bana kötü bir şey oluyor. Ah, ah, kötü hissediyorum, yürüyemiyorum. Ah, ah, çok kötü hissediyorum Engincan.
Vampir kız iyi misin? Tamam merak etme, seni hastaneye götüreceğim, tamam mı? Sanırım, sanırım doğum yapacaksın. Sanırım senin ya çocuğun doğacak.
Engincan, benim çocuğum da senin çocuğun da oluyor bir kere, tamam mı? Sen de bunu kabullenmelisin.
Ama vam vampir kız.
Bu durumu seninle birlikte konuşacağız, tamam mı? Aa, çok çok kötü hissediyorum Engincan. Beni lütfen bir an önce hastaneye götür.
Tamam merak etme, sen burada bekle, tamam mı? Arabayı alıp gidiyorum.
Tamam Engincan, birazcık hızlı olursan gerçekten çok iyi olur. Nefes almakta çok zorlanıyorum.
Merak etme vampir kız, merak etme. Öleceksin değil mi sanki? Allah Allah, abartma bu kadar.
Abartıyorum Engincan çünkü böyle bir durumu yaşayamazsın. Anladın mı? Yaşayan bu durumu anlar.
Tamam vampir kız, tamam. Sen burada şey yapmaya devam et. Burada yani beklet beni, tamam mı? Hemen gidiyorum buraya.
Ta tamam Engincan.
Otomatikten parayı çektim arkadaşlar. Abbas, arabanın anahtarları nerede demiştin?
Kardeşim çöpün içinde.
Çöpün içinde mi?
Evet kardeşim, ee, şey oraya sakladım.
Ya Abbas çöpün içine saklarım mı? Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Hangisini bunun Abbas? Doğruyu söyle.
Kardeşim vallahi bile karıştır içini. Ben görüşürüz, şu anda işim var. Bay bay.
Ya Abbas! Olamaz arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi ya? Her neyse tamamdır. Sanırım arkadaşlar şöyle bir elimi sokacağım. Ay, iğrenç kokuyor bu çöpün içi. Abbas arkadaşlar buraya neler attı acaba? Gerçekten merak ediyorum. Her neyse yeşile doğru bakalım şöyle. Ah, burada bir şeyler var. Bakalım. İşte bu. Yakaladım seni anahtar. Abbas arabasını şöyle çalıştıralım bakalım arkadaşlar, anahtarları takıp arabaya binelim. Bakalım şöyle bir yavaştan gaza basalım. Ah, mükemmel ilerliyor. Her neyse. Gelirim vampir kız. Allah yavaş arkadaşlar. Araba ehliyetim bile yok Darkcurse sayısı. Sakın yorumlarda bu kişinin ehliyeti yok falan yazmayın arkadaşlar. Bana ceza yazarlar valla. Her neyse. Hadi gel vampir kız, gidiyoruz. Vampir kız gelsene buraya.
Ama Engincan çok korkuyorum ben. Ben hayatımda hep hastaneden korkmuşumdur.
Hastaneden mi korkuyorsun? Bir saniye, çocuk musun sen ya? Hastaneden ne korkuyorsun?
Korkuyorum işte Engincan. Hmm, söylemek istemiyorum.
Ver bakalım şu bavulu bana. Ver. Gel benimle birlikte, tamam mı?
Tamam Engincan, geliyorum ama kötü bir şey olmaz değil mi?
Merak etme, merak etme, olmayacak, sen bana güven sadece.
Tamam Engincan, sana güveniyorum. Merhaba doktor bey.
Merhaba doktor bey.
Merhaba Engincan Bey, merhaba. Ee, sorun nedir acaba?
Eee sorun sen anlatmak ister misin?
Doktor bey, şey ben ben dokuz aylık hamileyim de e, kontrol için gelmiştik değil mi?
Hayır, kontrol için gelmedin. Bugün ameliyat olacaksın. Unutma, tamam mı? Doğumun yani çok yakınlaştığı için yani doktor beyle görüşebilirsin.
Tamamdır Engincan Bey, ben kendisiyle birlikte görüşeceğim. Yani sorunun ne olduğunu anladım. Galiba bir kızınız oluyor Engincan Bey. Yani nispeten öyle duydum. Öyle hissediyorum Kızımız mı oluyor? Ne diyorsun sen ya? <laughs> Gerçekten mi? Evet kızınız oluyor. Hem de bu yani sevgili olduğun kişi.
Bir saniye, sevgili olduğum kişi değil, eski sevgilim.
Engincan ya aşkım öyle değil mi?
Bak benimle birlikte aşkımla aşkımla konuşma. Ben seninle eskiden sevgilim, tamam mı? Anladın mı?
Tamam Engincan, ben yukarı kata çıkıyorum asansörden. Engincan Bey, siz onun sevgili olduğunuzu yazıyor diğer belgelerde. Kusura bakmayın. Sizi yani ne bileyim e, saygı çerçevesinde içerisinde konuşmaya çalıştım.
Önemli değil doktor bey, merak etmeyin. Her neyse, bundan sonra yani güzel bir şekilde konuşursanız sevinirim.
Tamamdır Engincan Bey. Ben kendisini birazdan ameliyata alacağım. Siz yani telefon numaranızı verir misiniz?
Tamam, söylüyorum.
Tamamdır, kaydettim. Gidebilirsiniz şu anda. Bir iki saat için arayacağım sizi.
Teşekkür ederim doktor bey. Her neyse arkadaşlar, bir önce Abbas aramam lazım. Şuradan çıkalım vallahi billahi ya. Olamaz, kapıyı da açamıyorum. <laughs> Bakım girdi ne oldum. Her neyse, hadi Abbas kardeşim aç telefonu. Ha Abbas.
Efendim kardeşim.
Kardeşim ben baba oluyorum.
Ne baba mı oluyorsun? <laughs> Yanına bak ya. Oğlum bir insan şakası, manyak mısın?
Hayır Abbas, baba oluyorum gerçekten. Aa, araba var araba sayısı. Şurabilirim arkadaşlar. Tamamdır. Burada yani sahipsiz bir tane görmüş şöyle bir tane bebek arabası var. Tamamdır, bunu aldık arkadaşlar. İçinde kimse yok yani. Her neyse. Ne zaman buluşuruz Abbas?
Kardeşim hemen evin önündeyim. Senin evin önünde. Arabayı da getir.
Tamamdır kardeşim. Mükemmel bir şey yapacağız seninle birlikte. Hazırlı ol, tamam mı?
Tamam kardeşim, ne olacak?
Kapatıyorum Abbas telefonu. Yanına gidiyorum. Bay bay. Abbas değil mi?
Evet kardeşim geldik. Gel benimle birlikte bakalım. Şu arkamdaki eski binayı hatırlıyor musun benim?
Evet Abbas, hatırlıyorum. Sen sanırım burada kalıyordun değil mi?
Evet kardeşim, burada kalıyordum. Baya bir kötü olaylar yaşamıştım ya. Burada yemek yiyorduk seni birlikte. Ulan köylere bak içerideki. Beni sinirlendiriyor kardeşim bunlar. Her neyse. Gel benimle birlikte gidelim.
Tamamdır kardeşim, gidelim. Görmüş olduğu bu da arkadaşlar araba yani. Bunu burada bırakalım. Unutmayalım.
Tamam kardeşim.
Abbas mağaza pahalı değil midir ya?
Hayır değil oğlum, merak etme.
Bak Abbas, umarım pahalı değildir kardeşim. Burası yani ne bileyim ilk defa gördüğüm bir yer. Kim çalışıyor burayı? Kim yönetiyor? Kimse yok mu? Ya Abbas hadi ya. Nerede kardeşim? Göster.
Tamam tamam, burası mı? Ee, hayır burası değil kardeşim. Burası yanlış yer. Kesinlikle girmemiz gereken yer, anladın mı?
Evet kardeşim anladım, merak etme. Hadi söyle, ne tarafa gidiyoruz?
Gel kardeşim, gel gel, bak içeride kim var? Hey arkadaşlar merhaba.
Aa Derin.
Merhaba Engincan. Nasılsın, iyi misin?
<laughs> Derin ne yapıyorsun?
İyiyim Engincan. Sen ne yapıyorsun? Kardeşim bak neler buldum. Bunu alalım mı?
Hayır Abbas, bunu almayacağım.
Neden oğlum, güzel. Her neyse bekle, bir tane daha başka bir şey bakayım şöyle. Oo, burada cradle var. Bunu alabiliriz.
Ya Abbas çocuk bile doğmadı ya. Her neyse.
Çocuk mu doğmadı? Ne diyorsun sen Engincan? Senin bir çocuğun mu oluyor?
Evet çocuğum oluyor Derin. Her neyse şuna bakın, tam üstüme oturdu vallahi billahi arkadaşlar. Derin sana söylemem gereken bir şey var. Bana hmm, çocuk kıyafetleri falan almamız lazım. Var mı burada ona göre bedenler?
Evet Engincan var. Kaç yaşına göre? iki, üç.
Hayır sıfır. Yeni doğacak bir bebek.
Nasıl yani Engincan?
Vampir kızın yeni bir çocuğu oluyor. Hem de benden. Sanırım ben tekrardan baba oluyorum yani, anladın. <laughs> Anladın mı?
Evet Engincan anladım. Tebrik ederim seni. <laughs> Umarım tekrar güzel baba olursun. Vampir kızım birlikte. Sen onu bekle. Sevgili miydin onu bekle hala?
Evet sevgiliydim. Neden sesin titriyor? İyi misin?
Hayır Engincan, e, şey ben ben gitsem iyi olacak. Sen istediğini alabilirsin buradan. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Derin dur, nereye gidiyorsun Allah Allah? Olamaz Darkcurse ailesi. Bu kız arkadaşlar sanırım birazcık kıskandı mı? Yoksa ne oldu arkadaşlar gerçekten de bilmiyorum. Her neyse Abbas.
Abbas nerede arkadaşlar? Abbas da beni sattı ya. Abbas da burada değil. Her neyse. Kredi alalım arkadaşlar şuradan. Nerede, nereye koymuştum? Aynen buraya koydum. Tamamdır. Kredi aldık, yeterli. Ondan sonra şuradan birkaç tane kıyafet alacağım. Bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Hepsini yanıma alacağım. Çocuk kıyafetleri, kız ayakkabıları, aynen. Kız reyonu. Tamamdır. Mükemmel arkadaşlar. Bunların bütün hepsini kızıma hediye olarak aldım. Mükemmel oldu. Abbas umarım dışarıda beni bekliyordur. Umarım beni bırakmamadan gitmemiştir yani arkadaşlar. Böyle bir şey yaptıysa kötü olur. Abbas! Nerede bu çocuk ya? Hmm, kafayı ittirecek bana.
Arkadaşlar merhaba. Sanırım ameliyattan sonra iki saat geçti. Hala Engincan beni buraya ziyarete gelmedi. Çocuk nerede acaba? Aşağı katta olmalı. Ah doktor bey. Merak etmeyin. Birazdan geliyorum oraya. Çocuğunuzu yanınıza getireceğim. Lütfen Engincan'ı arayın. Engincan'ı çağırın. Çok kötü hissediyorum. Arkadaşlar yorumlarda Engincan hastaneye gel yazın. Ne olur.
Şöyle anahtarlarım arkadaşlar. Doktor bey merhaba.
Merhaba Engincan Bey. Çocuğunuz oldu. Hayırlı olsun.
Ç- ç- çocuk mu? Nerede?
Burada.
Burada mı? Olamaz. Sen bir saniye. Vampire benziyor arkadaşlar. Şunun gözlerine bakın.
Ne vampirinden bahsediyorsun?
Ey yanlış anladınız siz ya. Boş verin. Benim öyle dediğime bakmayın. Her neyse gel bakalım birlikte kızım. Arkadaşlar şöyle görmüşsünüz asansörden e, kaçıncı kata çıkacağız ya? İkinci kat olması lazım değil mi?
Evet Engincan Bey. İkinci kata çıkacaksınız.
Tamamdır. Ağlayıp durmasana be. Arkadaşlar tamamdır. Kapıyı kapatalım şöyle. Selin, ay Selin diyorum. Vampir kız umarım uyanmaz.
Engincan sen mi geldin?
Evet ben geldim. Yanımda bak kimle birlikte geldim.
Aa, Engincan niye ağlıyor?
Bilmiyorum vallahi billahi.
Neden ağlıyor Engincan? Biraz söylesene.
Ya bilsem sana söylerdim. <laughs> Baksana gözlerine, sana benziyor gerçekten de. Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle Engincan.
Bu kız acaba vampir mi? Bana doğruyu söyle bak lütfen. Tamam mı?
Tamam Engincan, sana doğru söyleyeceğim. Ama bundan kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Tamam bahsetmeyeceğim. Söz veriyorum.
Evet Engincan, o bir vampiri. Aynı senin, benim gibi.
Be- benim gibi mi? Ben bir kere vampir güçlerimi kullanmamaya yemin ettim, tamam mı? Anladın mı? Onlardan uzak duracağımı, tehlikeden uzak duracağımı yemin ettim. Lütfen bana bu yani konudan bahsetme. Ve ayrıca çocuğunla birlikte başka bir yerde kal. Bu şehirde falan istemiyorum seni, anladın mı?
Neden Engincan?
Çünkü tehlikeli birisiniz. Yani ne bileyim, sizin tehlikeli olmanızı istemem.
Ya, nasıl yani Engincan? Bizim tehlikeli olmamızdan birazcık korkuyor musun?
E- evet.
Çünkü bana aşıksın.
Hayır değilim.
Aşıksın Engincan. Doğruyu söyle işte. Her neyse, çocuğumu bana verebilir misin acaba?
Tamam çocuğu sana vereceğim ama son bir şey daha söyleyeceğim. Ee, ben şimdi gidiyorum. Ee, bir ihtiyacın olursa beni telefonla arayabilirsin. Oldu mu?
Tamam Engincan. Her neyse, görüşürüz bana.
Görüşürüz. Gel bakalım sen de şöyle ananın kucağına. Allah. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz Engincan. Baba.
Ba- baba mı? Olamaz ya. Ne babası? Ben senin baban falan değilim bir kere, tamam mı? Her neyse. Şöyle arkadaşlar asansörü çağıralım bakalım. Her neyse. Şöyle gidelim arkadaşlar artık kısacası. Şöyle birinci kat, ikinci kat. Tamam, birinci kattan inelim arkadaşlar. Bir önce buradan gitmek istiyorum ya. Burada yani kalamam.
Engincan Bey nereye?
Maalesef gidiyorum. Kendinize iyi bakın doktor bey. Görüşürüz.
Görüşürüz Engincan Bey. Arabaya binelim. Kardeşim ben tuvalette kaldım.
Abbas ne tuvaletten bahsediyorsun sen ya?
Mağazanın tuvaletinde oğlum. Neredesin?
Abbas sana bir şey söyleyeceğim kardeşim ama sen tam bir aptalsın, tamam mı? Her neyse kapat telefonu.
Sensin ama.
Hayır Abbas sensin. Ben seni iki saat aradım. Gelseydin vallahi billahi. Beni ilgilenmez.
Tamam kardeşim ya. Bu konuyu seninle daha sonra konuşacağız, merak etme. Yanında bırakmayacağım seni.
Beni on kilometre evime yürüyeceksin demek ya. İntikam falan mı almaya çalışıyorsun?
Abbas sen kimsin? Sana neden intikam almaya çalışayım ben ya? Her neyse, çocuğum oldu kardeşim. Çocuğum doğdu. Hem de doğan çocuk vampir, biliyor musun?
Gerçekten vampir mi?
Evet kardeşim. Başımıza yeni belalar açılacak işte Abbas. Senin yüzünden hepsi bunlar. Darkcurse sayesi o zaman arkadaşlar sonuna geldik. Çalışma iki tane bir çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla tıkla. Ahmet tıklamamışsın bak ya. Seni seninle görüyorum, sen de tıklamışsın. Neden tıklamıyorsunuz? Arkadaşlar lütfen tıklayın Darkcurse sayesi. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ve şuradaki görmüş olduğunuz bir kuleden en üste çıkıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bir altıncı on altıncı kata kadar çıkılıyor buradan yani. Çıkacağım şimdi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.